Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün dört Ekim iki bin yirmi dört Cuma, saatlerimiz yirmi sıfır dokuzu gösteriyor. Piyasalar kapandı. Sürprizli bir gündü. Altın tarafında, gümüş tarafında e, bu enstrümanları etkileyecek A B D tarafında veriler vardı. Bunlar gerçekten biraz şaşkınlık yarattı. Beklentilerin çok üstünde geldi. Detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Piyasalara etkilerine bakacağız. Borsa tarafında e, bir miktar yükseliş gördük. Acaba bu bir geri dönüş mü? Borsa geri dönüyor mu? Bekleyen yatırımcısı artık düşüşlerin geride kaldığını düşünebilir mi? Bunların hepsini inceleyeceğiz. Genel olarak haftaya bakacağız ve önümüzdeki haftayla ilgili neler yapabiliriz? Bunları da inceleyeceğiz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza vermiş olduğunuz destekten dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bundan sonra da hem beğenilerinizle hem de yorumlarınızla desteklerinizi beklerim arkadaşlar. Biliyorsunuz günlük yorumlar yapıyoruz. E, abone olmadan izleyen pek çok arkadaşım var. Yararlandıklarını da düşünüyorum ama ne hikmetse bir türlü elleri abone ol butonuna gitmiyor. Lütfen bu video bir milat olsun ve abone olmadan izleyen arkadaşlarımız da tamamen ücretsiz olan abone ol butonuna basarak kanalımızı desteklesinler. Gerçekten büyük bir emek var ve bu emek tamamen karşılıksız ve ücretsiz. Tüm emtiaları inceliyoruz, borsayı inceliyoruz. İleriye dönük bir perspektif çizerek sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bunun karşılığında da istediğimiz para değil, pul değil, sadece beğeni yapmanız ve abone olmanız. E bir de yorum yaparsanız artık biz daha ne isteyelim? Evet, çok fazla uzatmayalım. Fakat abone sayımızın da artmaması, abone olmadan izleyen arkadaşlarımızın sayısının da oldukça fazla olması bizi ara ara bu tür konuşmalar yapmaya itiyor. Bunun için de e, abone olan arkadaşlarımdan özür dilerim. Şimdi arkadaşlar, tarım dışı istihdam verisi geldi. Beklenenin oldukça üzerinde geldi ve gerçekten piyasaları karıştırdı diyebiliriz. Yani bunu kimse beklemiyordu. Tamam diyorlardı ki işte biraz üstünde gelebilir, biraz altında gelebilir, biraz paralel gelebilir. Ne tarım dışı istihdam verisi beklenen gibi geldi, ne de beklenen gibi işsizlik oranları geldi. Saatlik kazançlarda da sıkıntılar vardı ve bunlar piyasanın aklını bir miktar karıştırdı. Nasıl geldi veriler? Hızlıca onlara bakalım. Ee, bu veriler bildiğiniz gibi saat on beş otuzdaydı. Tarım dışı istihdam verisi yüz kırk yedi bin kişinin tarım dışında istihdam edilmesi e, olarak beklenti dahilindeydi. iki yüz elli dört bin kişinin istihdam edildiğini gördük. Bu gerçekten çok büyük bir fark. Beklentinin çok üzerinde. E peki işsizlik oranları neydi? Bundan önceki ay e, dört nokta iki gelmişti. dört nokta iki bekleniyordu yine, fakat dört nokta bire düştü arkadaşlar. A B D'de işsizlik oranı yüzde dört nokta bire düştü ve bu da beklentinin çok çok altında gelen bir veriydi ve bunun da üstüne bu sefer saatlik kazançlar yüzde sıfır nokta üç artması beklenirken o da yüzde sıfır nokta dört arttı. İşte bunlar az önce de söyledim ya, herkesin kafasını karıştırdı. Şimdi ne olacak? İşte elli baz puan bir indirim bekleniyordu Kasım ayında. Acaba elli baz puan artık olmayacak mı? yirmi beş baz puan mı olacak? Zaten birkaç gündür, hatta birkaç günden fazla zamandır ben söylüyorum, bu gelen verilere bakarsak eğer elli baz puan bir indirim olmaz ki en son Powell'ın konuşmasında da verilere bakacağız ve çok fazla aceleci olmayacağız diyordu. Ve şu anda gelen veriyle, hatta şu anda gelen verilerle birlikte artık elli baz puan indirim rafa kalktı. Hatta rafa da kalkmadı, kilitli dolapların içerisine kondu arkadaşlar. Artık piyasa yirmi beş baz puan indirimi fiyatlıyor ve bundan sonra da büyük ihtimal elli baz puan bir indirim olmaz. Ne Kasım'da olur ne Aralık'ta olur. Ee, artık olmaz yani. yirmi beş baz puan e, Kasım'da, yirmi beş baz puan da Aralık'ta olabilir veya Kasım'da hiç olmayabilir. Gelen yine verilere bakmak gerekiyor. Çünkü Kasım'a oldukça fazla zaman var. E, Aralık'ta bir yirmi beş baz puan olabilir. Yani her şey olabilir. E, ben de Powell gibi söyleyeyim, verilere bakacağız. Verilere baktıktan sonra buna karar vereceğiz. Şimdi bu kadar anlattık. A B D verileri bizi niye ilgilendiriyor kardeşim? Ben altına bakarım, gümüşe bakarım, borsaya bakarım. Sadede gelelim. Bizi bu nasıl etkileyecek? Şimdi bu gelen verilerle bir kere resesyon ihtimali ortadan kalktı. Yani A B D resesyona mı girecek? elli baz puanı Fed indirdi ama bunu resesyon korkusuyla mı yaptı falan? Artık böyle bir şey kalmadı arkadaşlar. Piyasa gördüğünüz gibi istihdam tarafı güçlü, piyasa canlı. Piyasa canlı ki istihdam ediyorlar insanları. İşsizlik oranları düşüyor. Herkes iş buluyor. Enflasyon üretiyor. Saatlik kazançlar artmış. Yani her şey çok güzel. Resesyon yok. E şimdi bu gümüşü tabii ki etkiliyor. Neden? Resesyon olursa gümüşün biliyorsunuz endüstriyel tarafı var. E, gümüş bundan etkilenir ve hızlı bir düşüş kaydeder. Özellikle altından da hızlı düşer biliyorsunuz. Gümüş piyasası biraz daha sığ olduğu için. Ama gördüğünüz gibi e, gümüşte bir yükseliş gördük. Aslında altında ve gümüşte bu gelen verilere göre bir miktar geri çekilme olması gerekiyordu. Ama gümüşte olmamasının nedenini artık resesyon yok. Bundan sonra piyasalar canlı olacak ve gümüşe talep artacak. Nerede kullanılıyor? İşte elektrikli otomobillerin pillerinde, güneş panellerinde, elektronik devrelerde, her yerde kullanılıyor. Piyasalar açık olduğu zaman sanayi tarafı olumlu ve yükselen bir trend çizdiği zaman gümüş de bununla birlikte yükseliyor ve altından pozitif ayrışıyor böyle durumlarda. Yani bu gümüş yatırımcısı için iyi haber olarak düşünülebilir. Bu rasyoyu da aşağı çekecektir. Altın tarafına da bakalım.
Ons tarafına, daha sonrasında rasyoya da bakarız nasıl geri gelmiş. Şimdi ons altın tarafına bakıyoruz. Yatay negatif diyelim arkadaşlar. Şimdi altında altının da burada e, biraz geri çekilmesi gerekiyordu. Çünkü istihdam tarafı çok güçlü geldi. elli baz puan indirim artık olmayacak. E, rafa kalktı. Biliyorsunuz faizler eğer yüksekse ons altın geri çekiliyor. Faizlerin yüksek olduğu durumda dolar endeksi yükseliyor. Dolar endeksiyle ons altın, ons gümüş ters çalışıyor ve şu anda da geri gelmesi gereken ons altın ancak bu kadar geri gelebiliyor. Yatay negatif. Bunun nedeni de jeopolitik riskler arkadaşlar. Şimdi jeopolitik riskleri hepiniz biliyorsunuz. Televizyonda izliyorsunuz, sosyal medyada bakıyorsunuz, görüyorsunuz. Çok fazla bunu detaylandırmama gerek yok. Ama Rusya'nın bir üssünün vurulması İsrail tarafından acaba Rusya'yı da olayın içine çeker mi? İran'da bugün bir e, biliyorsunuz Cuma namazından sonra bir e, açıklama geldi ve çok sert bir konuşma geldi İran tarafından. Bu da piyasayı gerdi ve burada bu jeopolitik risk kısmını detaylandırmadan kısa olarak e, kapatıyorum ve bu jeopolitik riskler altının daha fazla geri gelmesini engelliyor arkadaşlar. Gelelim gram tarafına. Gram tarafında iki bin dokuz yüz T L'nin altına düşmeyen bir gram altın var. iki bin dokuz yüz on dört T L bugün de, fakat yataylığını koruyor. Kapalı çarşıya bir bakalım. Kapalı çarşıda e, dünkü olduğu gibi iki bin seksen T L'lerde bir gram altın var mıydı? Arkadaşlar bugün iki bin yetmiş beş iki bin seksen arasında gidip gelen bir gram altın vardı ve dik duruşunu hala altın sürdürüyor. Bazı arkadaşlarımız yorumlar yapmış videoların altına, işte gümüş tarafında geri çekilmeler olur mu? Altın tarafında geri çekilmeler olur mu? E ben gördüğünüz gibi piyasalardaki rahatlama, genişleme, Çin tarafındaki rahatlama, az önce söylemedik. Sadece genel olarak bahsettik, resesyon kaygısı ortadan kalktı diye. Bu Amerika gibi anlaşılmasın. Çin'de de parasal genişleme ve destekleme paketleriyle birlikte orada da bir gümüşü destekleyen ortam oluştu. Biliyorsunuz Çin en büyük gümüş ithalatçısı. Ne yapıyor? Güneş panellerini en çok üreten ülkelerden bir tanesi. Elektrikli otomobillerin pillerini de yapan en büyük üreticilerinden bir tanesi dünyanın ve aynı zamanda da dünyanın bu tür kalemlerde tedarikçisi. Dünyanın tedarikçisi için oranın rahatlaması tüm dünyanın rahatlaması anlamına geliyor. Bu da gümüşe yarıyor. Tabii ki altına da yarıyor. Bu genişleme hem Çin Merkez Bankası'nın altın toplaması, hem Çin halkının tasarruflarda artık altına yönlenmesi ve ellerinin parasal olarak bollaşmasıyla birlikte altın talebinin de arttığını görüyoruz. Bu yüzden düşmesi gereken altın bugünkü verilerle sıkı duruşunu, sağlam duruşunu sürdürüyor. Bu bir süre daha böyle devam eder.
Yatay anlamda söylüyorum. Daha sonra yükselişlerin geldiğini göreceğiz. Dolar tarafına bakalım arkadaşlar. Oradan gündemdeki haberlere bakıp borsa tarafına geçelim ve son olarak da bir toparlayalım. Şimdi arkadaşlar alt dolar T L tarafında otuz dört lira yirmi beş kuruş, yani yüzde sıfır nokta kırk üç bir yükseliş var. Yani yükselişler hafif e, ivmelendi diyebiliriz. İstediğimiz seviyede değil ama tabii ki para girişleri çok sıcak para girişi oldukça fazla. İşte bakın Bloomberg'in haberinden okuyorum. Carry trade girişi otuz milyar dolara dayandı. Yabancıların swap pozisyonunda yirmi yedi Eylül haftasında yüklü girişler devam etti. yirmi dokuz Mart yirmi yedi Eylül döneminde ise carry trade tarafında birikimli girişler yirmi dokuz nokta yedi milyar doları buldu. Carry trade işlemlerini Mısır ile karşılaştırmalı olarak analiz eden Citibank, güçlü T L'nin Türkiye'ye girişleri riske attığını belirtti. Bu riske attığını belirtti sözcüğü biraz açıklanmış, tam açıklanmış değil. Ben tam olarak açıklayayım. E, haberin devamında zaten yazıyor. Burada e, Citibank şunu kastediyor. Diyor ki Türkiye'nin ortodoks para politikalarına geçişi yatırımcılar tarafından memnuniyetle karşılanmasına rağmen Türk lirasının göreceli gücü ülkeye büyük portföy girişlerini engelliyor diyor. Yani ne diyor? Türk lirası çok değerli diyor. Dolar karşısında bir devalüasyon olsa, Türk parası biraz daha az değerli olsa uzun vadeli yatırımcı büyük fonlar da gelebilir diyor arkadaşlar. Bunun Türkçe meali bu. Goldman Sachs da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın ilk faiz indirimi tahminini ötelemiş. Daha önceden Kasım diyorlardı, artık ocağa ötelemişler. Bu dünkü açıklanan enflasyon verilerinden sonra hem de e, Merkez Bankası Başkanı tarafından gelen açıklamalardan sonra e, bu iki bin yirmi dört yılı içerisinde bir faiz indirimi olmayacağını düşünüyorlar. Hızlıca borsa tarafına da bakalım arkadaşlar. Hafta sonu videomuzu çok fazla uzatmayalım. Bugün borsa tarafında yüzde iki nokta otuz yedi bir yükseliş vardı. dokuz bin yüz dokuz puandan kapattı. E, bu yükseliş tamamen öngörülerimiz dahilinde bir yükselişti. Videomu düzenli izleyen arkadaşlarımız zaten hatırlayacaklar. Buraların dip olma ihtimalinin oldukça yüksek olduğunu zaten özellikle dünkü videomda söylemiştim. Alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Bu altın yatırımcısı için yine yanlış anlaşılmasın diye her seferinde artık parantez açıyorum. Çünkü e, videoların altına linç yiyorum. Bunu da istemiyorum. Tabii ki yani moral bozucu oluyor. Ne demek istediğimi anlamayan bazı arkadaşlarımız farklı şekilde yorumluyorlar. Bu altınınızı satın, e, borsaya girin anlamında değil arkadaşlar. Bu borsa yatırımı yapan, borsadan asfaltkader çıkmış, farklı enstrümanlara geçmiş arkadaşlarımıza bir mesaj niteliğinde ve benim de kendim Yatırımlarımı bu şekilde yönlendirdiğimi anlatarak söylediğim bir şey. Dün gelen seviyeler yatırım için uygun seviyelerdi. Buraların dip olma ihtimali yüksek olan seviyelerde ve buralardan kademeli olarak alımlar yapılabilir diyordum. Ve hatta dedim ki olası düşüş olsa bile oradan da bir kademe daha alırım, alımlarımı bitirmiş olsam dahi diyordum ki bakın bugün ona bile fırsat vermedi ve yüzde iki nokta otuz yedi bir yükseliş oldu. Ne oldu arkadaşlar? Dünkü e, seviyelerden alım yapan birinci kademe, ikinci, üçüncü kademesi her neyse alım yapanlar bugün yüzde iki nokta otuz yedi karlı çıktılar. Fakat bu yükseliş başladığı anlamına gelmiyor. Daha bunu takip edeceğiz. Bakacağız bakalım. dokuz bin iki yüzü bir geçsin, dokuz bin dört yüzü, ardından dokuz bin yedi yüzü bir geçsin. Sonra on bin var, sonra on bin iki yüz seviyesi var ve nihayetinde on bin dört yüz seviyesini geçmesiyle birlikte de zaten borsada şahlanışı göreceğiz. Her zaman söylemiş olduğum o Ekim ayı ile birlikte önce bir dibe vurduracaklar, ardından da yukarı yönlü yükseliş durmadan başlayacak. Bunu ben aylardır söylüyorum. Aylar öncesinde başladım söylemeye. Hala da söylüyorum. Bizim bugün söylediğimizi yarın değiştirmiyoruz. Hep aynı şekilde devam ediyor. Evet arkadaşlar, bekleyeceğiz. Bakalım pazartesi günü de açılış nasıl olacak? Yükselişler devam edecek mi? Bakarsınız buralar artık yabancıları cezbeden bir e, seviye olur ve yerli yatırımcının da oyuna katılmasıyla birlikte yükselişleri görürüz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hepinize mutlu, sağlıklı bir hafta sonu dilerim. Eğer ki hafta sonu gelişmeler olursa e, yine beraber oluruz. Farklı videolarla yine hafta sonu videolarımız devam edecek. Şimdilik hoşça kalın. Mutlu hafta sonları olsun.